Gebze Cumaköy mahallesinde insanlar geçimlerini tarım ve hayvancılıkla sağlıyor. Sanayi şehri olarak bilinen Kocaeli'de Kuzey Marmara Otoyolu'nun hemen yanı başına kurulan sera bahçeleri ve tarlalar minik bir Antalya'yı anımsatıyor. Birçok insana da ekmek kapısı olan bu seralarda her mevsim ürün yetiştiriliyor. Çiftçilerse gençlerin tarım işine sahip çıkmamasından, insanların iş beğenmemesinden yakınıyor.
Ee, bu tarım işiyle uğraşıyorum. Toprakla uğraşmak çok güzel bir şey. Ee, ben bundan haz duyuyorum. Ee, emekliliğin tadını da böyle çıkartıyorum yani. Cumaköy e, Gebze'nin en büyük köylerinden biri. Ee, tarihi bir köy. Efendime söyleyeyim. E, geçimi tarım ve e, fabrika, gençler fabrikaya gider. Bizim gibi adamlar böyle burada tarım işiyle uğraşır. Günümüzü böyle geçiriyoruz işte. Böyle bir ufak bir seram vardı hobi olarak. Sonra ticari yönüne e, geçtim. E, çok güzel. Ben bu işi seviyorum. E, benim yüzümden de işçiler, elemanlar e, ekmek yiyor. Devlete bir katkımız olsun diye uğraşıyoruz yani. Vallahi e, toprağımızı geliştirmeye uğraşıyoruz. İşte mücadele. E, boş yatmaktansa bu, bu saatten sonra kahvelerde oturmak olmaz. Hayat devam ediyor. Onun için bu işe devam ediyoruz.